Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Melis Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, ev hanımıyım. Evde köpeğim ve iki kedimle birlikte ikamet ediyorum. Oğlumla birlikte geldim. O da yanımda yaşıyor.
Oğlunuz, hoş geldiniz.
Yüzmeyi çok...
Gözlükleriniz ne kadar havalı. Ailece havalı gözlük mü takıyorsunuz siz?
<laughs> Teşekkür ederim. Numaralı, evet.
Numaralı mı bu?
Bir buçuk, evet.
Aa, bir de numaralı bu. Aa, renkli menkli de Melis Hanım.
Hem güneş gözlüğü hem de sizin de.
Havanız batsın. Evet. Teşekkür ederim.
Ee, yüzmeyi çok seviyorum. Bol bol yürüyüş yapıyorum.
Harika. Hı hı. Daha ne yapayım diyorsunuz?
Daha ne yapayım?
Kelimelerle aranız nasıl?
Oldukça iyiydi ama şu an burada sizin karşınızda bu stüdyoda evet, yorum yapamıyorum.
Bakacağız artık. Aynen, süreydi, kameralardı falandı filandı. Dert olabiliyor, haklısınız.
Evet.
on üç harfimiz var Okan Bey'i geçebilmek için. Hiç fena bir sayı değil.
İnşallah. Evet.
Yani bizim işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Ee, gerisine de bakacağız yolda.
İnşallah. Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir bütünün parçaları arasında bulunan ahenk, armoni.
Uyum.
Uyum doğru cevap. Yine dört harfli anatomiden geliyormuş. Bakalım ne geliyor? Boynun arka kısmı.
Ense.
Ne?
Ense.
Ense doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Mecazi anlamda hastalık derecesine varan alışkanlık.
Harf lütfen.
Verdik bir tane. İ.
Alışkanlık.
Bu nokta noktadan kurtulmak.
İllet.
Bastıktan sonra söyleyin.
Ha.
Söyleyin.
İllet.
İllet doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük kimyadan geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Çökelme sonunda bir sıvının dibinde kalan katı madde.
Harf alayım.
Tamam, bir tane aldık. T.
Nedir o?
Nesi kalır?
Kalıntı mı?
Değil. Hmm.
Pıhtı mı?
Ay tövbeler olsun, değil. Pıhtı değil. Allah korusun.
Evet.
Ee, çökelme sonucunda bir sıvının nesi kalıyor? Ve aşağı değil.
Artık. Art ne?
Değil. Ona işte yani şeye geçti ama nokta noktası kaldı falan diye. Bir harf daha alalım. Aldık, bir tane daha aldık.
Evet, lütfen.
O.
Çontu mu?
Değil.
Ne?
Söylesem mi kelimeyi şu diye? Ee, nasıl, nasıl?
Ee, tortu.
Tortu doğru cevap.
Heyecan.
Altı harflerle devam ediyoruz. Bir ünlem soruyoruz. Ee, galiba Arapça kökenli, evet. Buyursunlar. Öyledir. Doğru. Diyecek bir şey yok. İnandık anlamlarında kullanılan bir onaylama sözü.
Hadi bakalım, öylesine.
<laughs> Gibi bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir tane daha lütfen.
Bir tane daha. Şey gibi böyle.
Amenna.
Amenna doğru cevap.
Allah'ım.
Altı harflerle devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış. Türkçe kökenli bir sözcük. Yazık, bakalım bunun nesi yok acaba? Mecazen utanmaz, arlanmaz, pişkin insanlar için kullanılan bir tabir.
Arsız mı? Değil. Beş harf, altı harfli.
Değil. Utanmaz, böyle pişkin. Ay bu da ne kadar nokta nokta biri gelip duruyor falan deriz.
Harf lütfen.
Verin bir tane harf. Ü.
Yüzsüz.
Yüzsüz doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Ses yansımalı bir sözcük sormaya karar vermiş editör. Muhtemelen kendinde de yansıyor bu ses. Gelsin bakalım. Açlık nedeniyle mideden gelen ses.
Gurultu.
Gurultu doğru cevap.
Güzel.
Melis Hanım, üç bin yüz puanla yarışmanın tam ortasına geldik. Çok iyi bir puan. Şimdiye kadar altı harf kullandık. altı harfe ihtiyacımız oldu. Bundan sonra da kullanabileceğimiz yedi harf var. Sürede biraz gerideyiz. bir dakika elli saniyemiz kaldı.
Hmm.
O bizi sıkıştırabilir. O yüzden biraz daha hızlı olmaya çalışırsak harika olur.
Tamam. Hızlı. Hadi bakalım. İnşallah.
Devam ediyorum yedi harflerle. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım. Birinden uzak düşme anlamına gelen bir söz.
Ayrılma mı?
Ne?
Ayrılma. Ayrılık.
Hah, ayrılık doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Belirli sorunlara dikkat çekmek için özel amaçlı etkinlik gerçekleştiren kimse.
Harf lütfen.
Buyursunlar. Belirli sorunlara dikkat çekmek için özel amaçlı etkinlik gerçekleştiren kimse. Özel amaçlı etkinlik derken bu protestolar falandan bahsediyor.
Hmm.
Eylemler falan öyle şeyler.
Hiç aklıma gelmiyor.
Bir harf daha mı o zaman?
Lütfen alalım bir harf daha.
Tüm sevenler için geliyor. K <laughs> harfi.
Aktif.
Ha?
Aktive.
Efendim?
Aktif mi?
Evet, neden olmasın da üç harf daha var söylemeniz gereken.
Aktivatör ne? Aktif.
<laughs> Hayır.
Aktif. <laughs> Bir harf daha lütfen.
Mesela bir harf daha verin bize. İ.
Aktivite.
Hayır.
Aktivitik ne?
Onu yapanı soruyorum. Durdurun, süreyi durdurun bari. Ha.
Evet ya. Ay sürem bitmiş.
Evet. Melis Hanım, treni kim kullanıyor?
Aktif.
Yok, o da gitti.
Aa, gitti.
Ee, hay, tamam.
Lokomotif ne? <laughs>
Ee, hangi şehirde yaşıyoruz?
İstanbul.
Bu, bunu niye sordum sevgili editör?
Aktivist. Aktivist mi?
Aktivist doğru cevap.
Wow.
<laughs> İstanbul Melis Hanım'a <laughs> son heceyi mi çağrıştırdı abi? Böyle mi oldu az önce?
Evet.
İnanılmaz.
Güzeldi. Teşekkür ederim.
Gerçekten benim aklımın ermediği bir şey oldu az önce sevgili izleyenler.
Olsun.
sekiz harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya.
Sürem bitmiş.
Kahve, buğday, nohut gibi taneleri öğüten araç veya alet.
Öğütücü mü?
Başka bir şey diyoruz ona.
Ay neydi o ya?
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz ya.
Biliyorum mutlaka.
Kahve, buğday, nohut. Kahve.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Hiç lüzum da yoktu bakın.
Ay.
Öğüten, öğütüyor.
Öğüten öğüt.
Ne öğütür efendim?
Öğütülmüş geldiği için bilmiyorum ki. Hiç öğütmedim.
Allah iyiliğinizi versin. <laughs> Bunun e, biber öğüteni de var.
Doğrayıcı mı? Değil.
Değil efendim.
Ay gitti.
E, bunun rüzgarla çalışanı var, suyla çalışanı var.
Değirmen.
Değirmen doğru cevap. Aman be. Ödüm koptu ya Melis Hanım. Değirmeni bulamayacağız diye.
Teşekkür ederim.
Şey, neyi dedim ben? Karabiberi mi dedim?
Evet, her şeyi söylediniz.
Onu doğrayıcı dediniz ya.
Evet ya, aklıma gelmedi.
İnşallah biberi doğruyorsunuzdur, karabiberi. Dokuz harflerle devam ediyoruz efendim. İki kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Vaktinden sonra davranmak. Bir işi kararlaştırılan zamandan sonra yapmak.
Ertelemek mi?
Hayır. İki kelime. Vaktinden sonra davranmak. Bir işi kararlaştırılan zamandan sonra yapmak.
Harf alayım, harf alayım.
İki tane harf aldık. Bir tane harfimiz kaldı.
Ay, o da bitti.
Saniye arttıracağız mı? Altı saniye arttıracağız. Melis Hanım çok basit düşünün. Bir işi kararlaştıran, kararlaştırılan zamandan sonra yaparsanız ne olmuş olur? Mesela kararlaştırılan zaman saat birde.
Hı hı.
Siz üçte yaptınız.
Kaç?
Ne olmuş oldu? Neyse.
Hiç aklıma gelmiyor.
Tövbeler olsun. Nasıl gelmiyor?
Gerçekten gelmiyor.
Birde olacak şeye üçte gittiniz.
Kaçırdım mı?
Yani zaten kaçırdınız da <laughs> buna başka bir şey diyor. Geç kalmak olacaktı.
Ya
Melis Hanım gerçekten yani hiç olmayacak bir yerde patladık.
olsun, sağlık olsun.
İnanılmaz. Bence de sağlık olsun. Harika geldik buraya kadar. Başka bir dokuz harfliyle devam edeceğiz. Birleşik bir kelime. Türkçe, Farsça kökenliymiş. Buyursunlar bakalım ne sorduk.
Ay geç kalmayı nasıl bilemedim ya.
<laughs> Eritilmiş madenleri bir kalıba koyup şekil verme işinin yapıldığı yer.
Aa. Harf alayım, harf alayım.
Ay rahatız zaten. İstediğimiz kadar alabiliriz artık.
Tamam.
Eritilmiş madenleri bir kalıba koyup şekil verme işi. Kalıba, mesela eritilmiş madeni kalıba nasıl koyarız? Onu böyle elimizle alıp koy.
Dökerek mi?
Heh, işte onun yapıldığı yer.
Dökümhane.
Dökümhane doğru cevap.
on harflilerdeyiz Melis Hanım. Fransızca kökenli, gelsin bakalım nasıl soracağız.
Eyvah.
Gerçeküstücülük akımının Fransızca kökenli karşılığı.
Harf alayım. Sanki bileceğim de.
Aa, bilirsiniz tabii. Mesela gerçekçilik biliyor musunuz? Gerçeğin İngilizcesi gibi düşünün.
Aman tanrım.
Aman tanrım dendi.
<laughs> Gerçek üstünlük. Ben gittim şu an. Yok.
Yo yo rica ederim, bulacağız. Ee, Dal, Dali'yi biliyor musunuz, Dali'yi?
Gerçek.
Ee, o bu akımdan.
Hiç gelmiyor aklıma.
Hay Allah ya yine.
Evde daha iyiyim ben bu konularda.
<laughs> Ne yapsak, evde mi yarıştırsaydık sizi Melis Hanım?
Evet ya, keşke öyle olsaydık.
Hay Allah. Tamam açın artık, bilemiyoruz.
Açın açın, evet.
Sürrealizm olacaktı.
Aa, teşekkür ederim.
Üzgün alkış halayına durduk sevgili izleyenler. Son soru tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Bir toplulukta düşünce, görüş, sosyal ve siyasal konum ve tavır olarak iki karşıt grupta yoğunlaşma.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Zaten sürem de gitti.
<laughs> Melis Hanım bütün harfleri istedi bir anda.
Gerek yok. <laughs> Yok zaten bittim ben. Sizin için gelmiştim.
Oo, bir kıyak yaptılar efendim.
Çok rahatım şu an.
Bir harfte cepten geldi.
İyi.
İ- Şöyle düşünün. İki farklı görüş var. Biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa. Bu ne, ne olmuş oluyor?
Gruplaşma mı?
Gibi bir şey. Ama şey gibi düşünün. Bu kuzey, en kuzeyde, bu en...
Hı, kutuplaşma.
Ha, kutuplaşma doğru cevap.
Çok iyi. Tebrik ediyorum. <laughs>
Size helal olsun Melis Hanım. Hiç hak etmediğiniz bir dört bin dokuz yüz puan var orada.
Teşekkür ederim. Olsun. Ben sizin için geldim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten. Kendimi denemek istedim.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Evet.
Ayağınız alıştı diyelim.
Aynen öyle.
Neden olmaz? Belki bir daha karşılaşırız.
İnşallah. Nasip kısmet her şey.
İnşallah. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sizin de.
Hanımlar, beyler, Melis Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız ve bir sonraki yarışmacımız gelecek.